Altını işleyen kuyumcunun işi de nakıştır. Duvarda güzel bir tezhip yapan bir insanın da ismi, bir kitabın derkenarını süsleyenin de rengarenk motiflerle güzelleştiren de. Ama bunların hepsi nedir? Bunların hepsi çok büyük bir dikkat ama aynı zamanda da büyük bir estetik gerektirir. Estetik, bakın bunu özellikle bu kelimeyi kullanıyorum. Yani bir güzelliği görecek, bir de ortaya çıkarabilecek bir göz sahibi olmak lazım. Benim annem rahmetullahi aleyh gençken, böyle çocukken böyle kasnağı bir bezi geçirirdi. Ufacık bir iğne elinde o oyayı işlemeye başlardı. O nakşı işlemeye başlardı ama nakşı işlerken annem o bezden başka, o nakşın iğnesini batırdığı yerden başka hiçbir şeye dikkat etmezdi. Etrafında kıyamet kopsa görmezdi. Bütün dikkatiyle kendisini o nakşettiği şekle verirdi. O iğneyle o iplik, başka bir şey yoktu. O tesbihle o parmak Allah diyecek, kalbe vuracak. Allah diyecek, kalpten çıkacak. Kalbine yoğunlaşıyordu, yoğunlaşıyorsunuz, yoğunlaşmalısınız. Bir nakkaşın, bir hatunun bir oyayı, bir gergefi işlemesi gibi. Tane tane, güzel güzel ama zevkle. Ama bunu, bunu çok büyük bir sanat icra ediyormuşçasına yapmanız lazım. Mesela hiç ressamları gördünüz mü? Böyle ufak ufak o fırçalarını o kadar dikkatle tablonun üzerine incelik, bazen böyle değirip değirmediği bile belli değil. Bırakacağı, koyacağı noktanın, o koyacağı rengin, o gölgenin, o görünüşün, o perspektifin, o panoramanın tabiri caizse en güzel şekilde olması için ama elinin kuvvetini, fırçasının kalınlığını, fırçanın bazen bir tek teliyle çizer bir ressam. Çünkü yaptığı ince bir iştir. Yaptığı iş sanattır. Bir güzelliği ortaya koyacaktır. Bu yüzden Şah-ı Nakşibend Hazretlerine Nakşibend demişler. Çünkü Allah'ın zat ismini, bir de burada artık burada iş değişiyor. Bu bir örtü, bu bir kasnak, bu bir nakış, bu bir iplik, bu bir iğne değil. Bu alemlerin Rabbi olan Allah'tır Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu.